Altın Torado'yu nasıl aldık ama? Torado mu neydi lan bunun adı?
Ha, vur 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 vur.
İşte bu kadar be. Yasin baksana altın mirado aldım Yasin. Ama ters döndü Allah kahretsin.
Al işte ya.
Harbiden altın Mirado'muz kan oldu.
Daha düz yolda yürümüyorsun. Altın araba sürmek senin neyine? Burada bin doksan beş var. İsteyen varsa gelip alsın.
Çevir Mirado'yu. Ay senin yapacağın işe tüküreyim. sekiz x'i var.
Ayıptır be. İlk önce ben sekiz x'i aldım.
Oo, oo. He ya, altın araba hakikaten çok yakıyor ya. Vergisi de çok bunun. Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm.
Yasin.
Arkadaşlar
Can var mı lan Yasin? Can var mı lan?
Canın yoksa vereyim. Var al. Bir tane ilk yardım.
Bir tane atsana.
Al,
Bir tane ilk yardım.
Bir tane.
Attı attı.
altın Torado'yu nasıl aldık ama? Torado mu neydi lan bunun adı? Torado mu neydi?
Mirado Mirado.
Ha Mirado, daha adını bilmiyoruz. İşte altın mirado karşınızda. Hakikaten çok güzel yapmışlar lan.
Burada bin doksan Burada bin doksan beş var. İsteyen varsa gelip alsın.
Marked an enemy's death crate. Düşman görüldü.
Hadi
Adam ondan vurdu beni acaba.
Düşman
şu arabayı kaybetmeyelim.
Evet galiba bilmiyorum. Olabilir. Hadi altın kaplama arabamızı atlayıp gidelim buralardan.
Bir yer bir yer bir yer işaretleyip gidelim şöyle. Şöyle basıyorum. Benzin aldınız mı?
dört milimetre sür işte ya. Hiç durmayalım. Bende var. Anıl abi de varmış.
Bende var. Aha.
Holografik nişangahı atayım da şuraya. Şuraya. Bas abi gidelim ya.
Sıkıyorlar lan.
Dur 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 dur.
Nerede o?
Nereden sıktı lan o?
Aha bak.
Nereden sıktı lan?
Durun oğlum durun, alıyorum adamı ya. Hoca niye? Ya bayılttım, görevim vardı bin doksan dörtte benim ya.
Ha, söylesene ne bileyim.
E ben zaten bayılttım onu bin doksan dörtte işte.
Ama ölüyü sana yazdı zaten.
Olsun, öldüremedim ki ben.
Öldüremedi aynen.
Yasin baksana altın mirado aldım Yasin. Ama ters döndü Allah kahretsin.
Al işte ya.
<laughs>
Allah seni ne etmesin ya.
Tebrikler.
Alper abi yani yaptığın iş mi?
Bir, bir araba daha bul da getir. Bir araba bulun getirin.
Şş, bir araba bulup hemen şunu ters çevirelim.
Şurada araba vardı.
Düşman görüldü.
Çarpalım ters dönerim.
Ben arabanın yanındayım. Gidin araba bulun gelin.
Aynen. Orada bir araba vardı.
Tamam.
Orada araba vardı karşıda. Orada araba vardı.
Getiriyorum ben de şu arabayı. Getiriyorum getiriyorum.
Vay arkadaş ya.
Ya var ya.
Harbiden altın miradomuz kan oldu.
Daha düz yolda yüremiyorsun. Altın araba sürmek senin neyine? Yine. Altın kapılarımızı kan ettin Tayfun.
Oğlum. Hemen ters döndü. Aa biri sıkıyor.
Bu da iyi de çok yakın. Aa biri sıkıyor, biri sıkıyor. Yere at, yere at, biri sıkıyor.
Aa gördüm gördüm.
Tam karşıda. Anla abi. Anla abi onu sen alabilirsin.
Düşman görüldü.
Dürbün. Hoca sende şey var. Win doksan dört var, şunu al.
Benim buradan oraya yetişecek şeyim yok.
Bizde dürbün yok.
Aa bir tane vurdum.
Abi tane vurdum.
Ah be bir tane daha koymadım. Ben iki x'le vuruyorum lan.
Bende holograf holografik bile yok.
Düşman görüldü atın, düşman görüldü.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Şuraya, şu taşın arkasında işaretlemedim.
Taşın arkasında, taşın arkasında Murat dikkat et.
Şu taşın arkasında.
Evet.
Evet Murat abi bak ölürsen evet, kaldıramayız seni.
Al işte.
Oo burası iki kişiymiş lan bunlar.
Ha öldü abi.
Al işte.
<laughs> İki kişiymiş abi bunlar.
Allah al işte ya.
Abi desenize iki kişi. Abi ben tek kişi sanıyorum.
Biz tek gördük valla.
İki kişilermiş.
Valla ben de tek gördüm, ne yalan söyleyeyim. Ben gidip şu arabayı alayım da hemen kaçalım buradan.
Ulan ben de onları tek kişi sanıp gittim ya.
Ya lan var ya.
Abi sen de arabayı alıp bize gelsene.
Evet.
Sen de var ya. <laughs> Nerede macera arıyorsun kendine ya.
Abi bir kişi zannettim ben orayı. Tek kişi zannettim.
Allah macera arıyor ya.
Ne bileyim tek kişi zannettim. O şimdi sizi alacak onlar şimdi.
O şimdi
Sizi alın onları alın.
Alacak.
Onları alın.
Alacak. Alacağım zaten. Dur şu arabayı alayım. Arabayı da üstünden geçeceğim. Taarruza dışına devam gençler. Ben şimdi hemen alacağım onları. Hayırlısıyla kısmetse.
Altın Mirado'yu alıp kaçacağız buradan. Bırak onları Yasin. Arabayı al gel. Arabaya gel.
Oo sağdan sıkıyorlar.
Al arabaya gel, al arabaya gel. Bırak onları, onlar seni beni hepimizi. Gel şu altın Mirado'ya bir tane koy.
Lan araba burada çok dönüyor.
Koy.
Lan oyun dondu. Lan oyun dondu.
Lan. Ay senin yapacağın şey Yasin. Adamlar bize sıkıyor.
Oyun donuyor ya.
Dandik bilgisayar kullanırsan öyle olur. Dandik. Çevir Mirado'yu. Ay senin yapacağın şey tüküreyim. Kurtardım kurtardım hoca gel.
<laughs> Dur dur.
Ya bir dakika şunları almadan gitmeyelim ya.
Oğlum dürbünümüz yok, nişangah bile yok.
Tamam sür onlara gidelim bari. Sür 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 gidelim onlara. Sür sür. Bas sür sür.
Vurdum be vurdum.
Bas. Ya olalım ya ölelim.
Yasin çık şunları sık şunları şunları sık şunları sık şunları sık.
Abi bassana gidelim işte ateşin arkasına doğru.
Bir şey şaş şaşırtma yapın.
Doğru.
Ateş et, ateş et Yasin, ateş et. Şaşırtma yap.
Taş, taşın arkasına at, taşın arkasına at.
Murat alanları bırakacağız mı ya burada?
Durun orada durun bence, orada durun. Dikkat et Alper abi.
Şey atıyorum bekle.
Alper abi sen de çık, sen de öbür taraftan çık. Ha vur vur Alper abi vur.
İşte bu kadar be.
İkisini birden aldım lan.
Ha bu kadar basit ya.
Hayırdır oğlum siz lan.
Ha bu kadar basit ya.
İkisini birden aldım ha.
sekiz x'i var.
Ayıptır be. İlk önce ben sekiz x aldım.
Oo, oo.
Ben aldım. Ama şey yokmuş, dürbün yokmuş. Dürbün konusu silah.
Ya hemen sekiz x'i ben aldım, ben aldım, ben
Benim orada dürbün
Aa S K S
aldım.
vardı.
var lan.
Ha, aldın mı?
Tamam S K S varmış.
Aldın mı?
Aldım aldım. Aldım.
Terbiyesiz. Ya beş elli altı mermi kimse yok mu ya?
Benim benim ölümde var, benim ölümde var.
Bende var. Mış yokmuş.
Oo çok yakınızdan şey attılar. Çek attılar. Çek attılar.
İşaret attılar. İşaret attılar.
Çok yakından attılar.
S L R var Yasin. Murat'ta S L R var.
Var. S K S mi S L R mi? S K S mi?
S L R.
B L B.
Hadi gidelim şu arabayla artık görevi yapalım ya.
S L R.
Altın Mirado'muzu kan yaptılar zaten, yürü. Ha ne arabaymış be.
Abi dur. <laughs> Evet. Altın kafalarım.
Hiçbir özelliği yok ki bu arabanın da. Normal araba.
Abi seni ben şey atarım ha. Sene iki x atarım.
Ne atarsın?
iki x.
Atsana oğlum.
Ulan benim nişangahım yok, bu iki x diyor ya.
Dur A- Alper abi dur. Alper abi dur. Abi söyleseydin ya az önce ben fırlattım.
At.
Al abi yan kapıdan fırlattım sana şöyle.
Neyse varmış nişangahım. Neyse.
Atla atla hadi. Ben boss olarak arkaya oturuyorum.
Hadi gidelim Osman.
Ha.
Ta buraya kadar basacağım ki şu dört bin metre midir nedir görevi yapalım bari ya.
Ha. Bas bas.
Oğlum hızlı da basmak istemiyorum.
Altın araba da çok yakıyor ya.
Ters çeviririz falan. E ya altın araba hakikaten çok yakıyor ya. Vergisi de çok bunun. Puluydu muluydu. Çok pahalıya geldi bu bize.
Ha. D P'li mi takılsak? P'li mi takılsak?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Yoldan bassaydın keşke ya. Ha. Yoldan düz do dolaştır bizi. Oyun sonuna kadar dolaştır. <laughs>
Aynen.
Elimizdeki benzin bitene kadar dolaştır.
Oğlum ben ben bu kadar kolay alacağımızı zannetmedim bu arabayı ya. Herkes oraya atlayıp normalde patı patı çatışıyordu.
Ne yok.
Oğlum çok çabuk dönüyor bu ya.
Altın kaplama hocam.
Eee şey var mı benzin? Allah! Altın arabanın altını sürttük.
Dur ben basayım bir tur. Benim altın arabam olsa kullanamam galiba. Şöyle fakirliğe bak. Ruhumdaki fakirliğe bak. <laughs>
He ya altın araba var benzin yok.
Bastım ben bir tane benzin. Acaba kaç gün metre şu an?
Bilmiyorum ki daha var. İşaretlediğim yer iki bin metreydi yani.
Ha, şey yapalım şimdi. Alanın ortalarına doğru bir de geri dönelim. Ha arkada drop var, hadi bas bas.
Babacım R P kasıyoruz.
Bas bas drop bas ya.
Düşman görüldü.
Nerede?
Evet, drop'a giderek daha çok R P kasıyoruz. Ama tam karşıda.
Aha.
Ama da çok uzun ya.
Oğlum arabanın önüne kendinizi siper edin. Arabaya mermi gelmesin bak.
İlyas Salman'ın sarı Mercedes'i vardı ya.
Benim beş tane.
He he yani. <laughs> İlyas Salman'ın Mercedes muhabbetine döndü.
Bir sarı Mercedes abi. Ha.
Araba var orada. Evin orada araba var. Evin orada araba var. Solda. Kırmızı evin orada. Uçtular oraya.
Aha.
Oraya. Aa drop düştü. Drop'a, drop'a gitti onlar da. Onlar da.
Drop'a gittiler drop'a.
Çok, çok açıkta durdunuz. Çok açıkta durdunuz.
He ya çok açtınız gelsin koş.
Çok açıkta durdunuz.
Valla altlayan, atlayan altın miradomuza gidelim buralardan. Buradan.
Aa bana sıkıyorlar lan. Aa bana sıkıyor. Abiler çıkmayın çok, sağ taraftan sıkıyorlar birileri.
Sıksınlar be Yasin, onlar hayırdır ya. Ya. Aha Anıl'ı öldürdüler. Yo yaşıyor. Aha geldiler geldiler, buradalar.
Ha geldi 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 Alper abi geldi.
Lan sağımdaymış ya. Sağdan nereden geldin ya?
Sağda Alper sağda.
Biri de burada evin içinde.
Nerede lan?
Yasin gelsene lan. Arabanın orada dikiliyor ya.
Ben uzaktan.
Ya.
Ya beni bayılttı ya. Oyun kasmaya başladı yine ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bayılttım adamı, beni öldürdü ya.
Bak Yasin orada duruyor, öyle duruyor. Amele gibi bekliyor. Aha biz öldükten sonra ateş et. Allah'ım ya Rabbim ya.
Nerede siz öldükten sonra ya? Ya.
Heh.
Aa ben de öldüm zaten ama.
Ya biz bu Miramar'a bir daha girmeyelim ya.
Benim yüzümden ben.
Bir yüz yirmi beş R P'sine başlarım hoca ya.
Benim yüzümden
Bu ne?
Ulan tüh.
Burayı biz bilmiyoruz ki.
on bir ya. Bari on olaydı.
ya. Daldınız hemen ya. Bekleyin ben adamlar gitmişler almışlar zaten belli.
Bak yapmışız dört bin metreyi.
Neyse